Merhaba arkadaşlar, ben Arif ve bugün sizlerle Minecraft Revelation part ikinci partındayız. Ee, en son hatırlarsanız burada kalmıştık, yani orada kalmıştık, geçemiyorduk. Ee, ben de geçtim arkadaşlar, buraya geldim. Tabii ki de uçarak geldim, yani yapamadım. Ee, şimdi şu F O V'uma bir bakacağım. Ya F O V bana bayağı bir düşük geldi. Bilgisayarda bilgisayarda full F O V'la oynuyorum ve çok kötü ya. Bunda F O V'u tam ayarlayamamışlar. Ee, tam olduğunda da hiç hızlı koşarmış gibi gelmiyor. Neyse, burayı kolay geçtik. Bu arada arkadaşlar, ben buradan yukarı çıkarken siz de videoyu beğenseniz çok teşekkür, ee, çok mutlu olurum. Ee, şu Arif Can Reis'in suratını güldürmek için iki saniye ayırıp, ayırıp videoyu beğenirseniz çok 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 mutlu olurum arkadaşlar. Ee, bu arada uzun zamandır video gelmiyordu. Kanalın aktifliği bayağı bir düştü. Ee, ben bunu oynadığım için yani içine okuduğunu okumak, okumayacağım. Kanalın aktifliği bayağı düştü bizim de video atmadığımızdan. Ve videonun gelme sebebi şu. Arkadaşlar, çok fena sınavlarımız üst üste geldi. Ee, yani iki, e, aynı günde iki kere sınavımız ol, olmak mı dersiniz? Çok fena oldu yani. Çok fena üst üste sınavlarımız geldi. Ee, neredeyse bütün sınavlar aynı günde olmuş gibi olduk falan. Çok fenaydı ve şu kapıyı kırdım arkadaşlar. Ee, çok fena sınavlarımız üst üste geldi. Biz de yani e, sınavlara çalışmaktan YouTube'u <clears throat> unuttuk. Bu arada biraz hastayım, sesim kötü geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Ee, ama kaldığım yerden şu an tam gaz devam ediyoruz. Ananı satayım, öldüm ya. Abi ya. Of. Bak. Spawn point'i çekmeyi unutuyorum ya. Uzun zamandır böyle Pocket Edition oynamıyorum arkadaşlar. Bilgisayarda oynuyorum çoğu. Uzun zamandır bayağıdır hatta bilgisayarda oynuyorum. Ee, bilgisayarda çok güzel mod paketi hazırladık arkadaşlar. O mod paketini de yakından çekmeye başlayacağız. Şuraya hemen bir spawn point çakayım. Çaktım. Ah, abi ya hiç alışamadım ben buna. Ee, bu arada çok değişik sesler geliyor. Dışarıdan çok değişik sesler geliyor. Ama hadi be, yaparım. Oh be. Hiç unutmamışım en azından ha. Oo, unutmuşum. Ee, bu arada kanalda birkaç seri arkadaşlar aralık veriyor. Ee, bayağı bir ara verdik. Bunun nedeni de şu. Ee, like'lar. Yani Revelation'a da beş like gelmeden çekmeyeceğim dedim. dört like gelmiş. Hadi bir like için sizi mi kıracağım dedim. Bizim arkadaşlar da çok istiyordu. Çok güzel mapmiş. Çek lütfen dediler. Ben de onları da kırmak istemedim. Bir yandan dört like gelmiş yani. O dört e, like atan arkadaşların da e, kalbini kırmak istemedim. Ben de çekeyim dedim ve spawn point'i çektim. Ya spawn point çektim. Ne kadar da caniyim. E, onların da hakkını yemeyeyim dedim. Ama bundan sonra gerçekten kararlıyım arkadaşlar. Çekmeyeceğim yani belirli bir like gelmeden. Ee, yavaş yavaş da ufak ufaktan ufaktan büyüyoruz. Yani yirmi aboneye geçtik sonunda. Ee, genellikle hafta sonu artıyor abonelerimiz. Nedeni de şu an hafta sonu video attığımız için ve on beş tatil arkadaşlar geldi. on beş tatilde hafta içi de video atacağım. Her gün atmaya çalışacağım elimden geldiğince. Bazen günde e, iki video falan gelecek. Elimden geldiği kadar e, hızlı atmaya çalışacağım. Kaliteli atmaya çalışacağım. Render ayarlarını artık güzel yapacağım. Güzel komik renderlar, montajlar yapacağım. Öğre e, olabildiğince öğren öğrendim bu işleri. Yapmaya çalışacağım arkadaşlar ama sizin de birazcık desteğe ihtiyacım, sizin de desteğinize ihtiyacım var. Daha değişik Minecraft'tan başka kaliteli oyunlar da çekeceğim arkadaşlar. Ama bu süreç içinde sizin de birazcık desteğinize ihtiyacım var yani. Ee, like'larınızı eksik etmeyin lütfen. Şurada bir spawn point çekelim. Neyse şimdi iç karartıcı konuşmaları bir bırakalım. Ve komik şeylerden bahsedelim. Güzel şeylerden bahsedelim. Ee, dediğim gibi e, süper mod paketi hazırlıyoruz arkadaşlar. Muazzam olacak. Ee, ve X P havuzu. Oh yeah. Ee, dediğim gibi kaliteli montajlar yapacağım. Komik komik. Dur bir dakika ya. Nerede atlanılmıyordu? Bir yerde atlanılmıyor diye biliyordum. Ben bu map'i oynadım arkadaşlar. Kaç kere oynadım? Bayağı bir oynadım. Ee, bu arada skinimde değişiklik yaptım. Kolumdan anlamışsınızdır. Kolumu değiştirdim. Kolumda e, ikinci katı vardım. Kaldırdım da reis duruyor böyle da şekil duruyor. Ee, hop. Şuradan. Bu arada arkadaşlar bundan sonra yani te, e, mobilden fazla video gelmeyecek. Bu son mobil videosu olabilir yani söyleyeyim. Sonra niye mobilden video gelmiyor demeyin. Bilgisayardan çekeceğiz arkadaşlar. Yani mobil YouTuber'lıkta hani bir yere kadar tamam ama mobil, bilgisayar YouTuber'lığı mobilden çok daha fazla izleniyor. Bilgisayardaki oyunlar çünkü mobildekilere göre çok daha iyi. Kaliteli güzel oyunlar var mobildekine göre. Tabii mobilde de kaliteli güzel oyunlar var. Mobilden de çekeceğim ama şu şekilde. Windows on üzerinden çekeceğim arkadaşlar. Yani e, Windows on Edition Beta, Modern Combat beş, Asphalt sekiz gibi oyunların Windows onda şey var. Benim bilgisayarımda Windows on olduğu için e, oradan çekeceğim yani bu tür oyunları. Telefondan çekmeyeceğim.
Ee, bazı arkadaşlar diyecek sanki o mobil YouTuber'lık değil. Tabii ki değil, çünkü mobilden oynamıyoruz ve mobilden oldu, mobilden oynadığıma, oynadığımıza göre çok daha iyi grafik alıyoruz. Grafik oranları iyi. Çok daha iyi mobildekine göre ve artist bir şekilde geçtik. Ee, burada herhangi bu arada hem map'i incelemiş gibi oluyoruz bu arada. Ee, çaktırmadan şuradan inileceğini biliyorum. Bakayım burada bir şey var mı ya? Yokmuş. Şuradan inilecekti arkadaşlar. Üçüncü partı da iki onun kim vurdu bana öyle? Ya bir şaplak attı. Popoma bu arada kaç dakika olmuş? Oo. Bayağı olmuş. Bu kesin üç part olur arkadaşlar. Nether'a gidelim. Ee, ben Nether'a giderken siz de like atmayı esirgemeyin sakın. Ee, ne yapıyorduk? Ne yapacaktık ki? Ya garip garip sesler geliyor dışarıda. Abi korkmaya başladım. Aha. Ya bu ne? Yanıyorum buraya basınca. What the f- Dur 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 dur. Ölme ölme ölme. Açtım ya. Son anda açtım ya. Spawn point neredeydi benim ya? Of. Abi. Uyuz oldum ya. Spawn point bak nerede? Onun invisible açıktım ben. Orası geçilmiyor arkadaşlar. Oynadığımda da geçemedim. Bende bir mi, bende mi bir sorun var? Yoksa harbiden geçilmiyor mu onu bilmiyorum. Oynayıp da geçemeyen arkadaşlar varsa lütfen yorum atsın ya da <clears throat> geçebilen arkadaşlar, ben geçemedim. O ne kadar uğraşsam da e, yapamadım. E, şöyle bir kulaklığım. E, şöyle. Bakın buraya bastığımda yanıyorum. Yanmıyormuş. Vay anasını. Oha. Geçiyordum lan harbiden. Abi yanıyorum. The fire resin, aynen fire resist olacaktı. Hop. Oo, şekil olmuştum ben. Bence şekil. Ee, bu arada hafiften kasma olabilir arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum harbiden. Abi abi ya of. Ben bunu yapamıyorum ki. Deneyelim. De yapamam büyük ihtimalle. Bunlar geç yanıyor ki zaten, hop. Abi çok fena sesler geliyor dışarıdan. Ben onu vurmuş olabilirim. Bak boşuna ok atıyor olabilirim. Kaç tane? Abi hiç uğraşamam ben bununla ya. Boşu boşuna video bitirebiliriz ha bu bölüm. Ya ananı satayım ya.
Satacağım ananı beş liraya. Of be abi bu ne ya? Of ya. Ge- gereksiz verileri sil koçum. Ee, video kaydediyor aynen. Videoyu kaydetsin. Hafızası dolu oluyor. Bu arada arkadaşlar çok yakında G T A beş gelecek on beş tatilde like'lara göre mesela. Yani şu andaki tüm videolarımız, yani bir videomuzda dokuz like var. En yüksek like dokuz like. Batuhan çalış çalışla ünlü olan videomuz. Batuhan'ın ee, şebeklik yaptığı video. dokuz like var. Onun gibi birkaç videoda dokuz like gelirse çok güzel olur. Beni daha çok gaza getirirsiniz. G T A beş çekeceğim arkadaşlar yani. Ee, bayağı bir hazırlandım onun için. Bayağıdır hazırlanıyorum. G T A beşi çekmek için gerçekten bayağı bir sistem gerektiriyor yani. Bu sisteminiz bayağı iyi olması lazım. G T A beşi bu arada online mi çekeyim, serbest mod mu çekeyim, bunu söyleyin. Arkadaşlar serbest mi online mi? Yani hikaye modunu de demeyin çünkü hikaye modu çok sıkıcı. Ya ben araba modifiye etmeyi istiyorum. Rampalardan uçmayı falan istiyorum. Big Zentorno modifiye edelim ya. Çünkü hikaye modunu en e, ben hikaye modunu iki üç kez oynadım. iki üç kez bitirdim hatta. Ve çok sıkıcı artık geliyor bana. Oyun ilk çıktığında e, yüklemiştim. Ah benim ende malım ya. Of. Elim şu anda çok fena. Hiç alışık değil telefona ya. Telefonda bir tek video izlemek için kullandığım için yani. Ah gene mini bastım. Telefonu genelde video çek, e, video video izlemek için kullandığım için arkadaşlar. E, hiç alışık değilim yani Minecraft'ta uzun zamandır da oynamıyorum. Ne multiplayer ne de serverda falan ya da sade survivor falan hiç oynamıyorum uzun zamandır. <coughs> Çünkü Pocket Edition gerçekten sıkıcı gelmeye başladı ya. Eskiden bilgisayardakinden daha çok severdim Pocket Edition ama artık yani o kadar bir şeyli ayrıcalığı yok bende. Ve ben bitireceğim abi, hiç uğraşamam. Hileyle bitirdim yani. Ama çoğu yerine hilesiz geçtim değil mi? Bakın arkadaşlar iki videoyu da izleyin. Hilesiz geçtiğim yer varsa yoruma yazın. Ama yok diye biliyorum. Neyse bitirdik. Neyse arkadaşlar videoyu izlediğiniz için videoyu ben size like atmayı, kanalımıza abone olmayı, hoşçakalın.